Bunaldı, sıkıldı, stres yapıp hastalandı. Bir de üstüne yemeden içmeden de kesilince herkes onun için uygun bir eş aramaya başladı. İşte son zamanların en ilginç yalnızlık dramı.
Ah bu ben kendimi nerelere koşsam.
Bir anksiyete problemi var hastada yalnız olmaktan kaynaklı.
Yalnızlık canına tak etti. Kendine uygun bir eş bulamayınca strese girip yemeden içmeden kesildi.
Stres sonrasında geçici bir iştah kaybı, hafif bir depresyon gibi bulguları vardı.
Ama tüm bunlar bir insanın değil, deve kuşunun başına geldi.
İmkanı olanlar bu kuşa bir eş bulsunlar diyoruz.
Diyarbakır'daki deve kuşu hediye edildiği iş insanının bahçesinden firar etmiş. 15 kilometre yol kat edip kendisini büyüten Fesi Ateş'in yanına gitmişti.
Saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam.
Sahibiyle arasında gerçekten çok ciddi bir bağ kurmuş. Biz ona şahit olduk.
Biraz sıkıntısı vardı.
Hayvana Hüt Hüt adı verildi ama dişi deve kuşu son zamanlarda yalnızlıktan strese girdi.
Bu hayvana en kısa zamanda mutlak suretle yanına bir başka hayvan bulmamız lazım ki bu hayvanı depresyondan çıkarabilelim.
Veterinerlik Fakültesi akademisyenleri hayvanı sağlık kontrolünden geçirdi. Tedavi sonucunda toparlayan Hütü'de uygun bir eş bulunması tavsiye edildi.
Gelmişler, tedavi etmişler. Bir eş ihtiyacımız vardır hocam.